Evet arkadaşlar, bugün iPhone'umuza jailbreak yapmak için kullandığımız Checkra1n e, başlangıç diski oluşturmayı göstereceğim. Bunun için bir adet flash diske ihtiyacımız var. Flash diskimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Evet. Daha önce ben bunu yapmıştım ama şimdi size anlatabilmek için formatlayıp tekrar yapacağım. Önce diski biçimlendiriyorum. Biçimlendirme işlemimiz bitti. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, devamlı kullandığımız bir flash disk ise zamanla bazı bölümlerde kayıp oluşabiliyor. O yüzden önce flash diskimizi güvenli hale getireceğiz. Bunun için kullanacağımız yazılım U S B Fixer. Ee, bunların linkini size, e, açıklama kısmında paylaşacağım. Evet, yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. O yüzden bizi uyardı. Şimdi flash diskimiz takılı. Buradan fix diyerek diskimizi onarıyoruz önce. E'ye bir disk takın dedi. Hemen bakıyorum. Evet. Şu an E'de takılı zaten. Şu an bir hata verdi. O yüzden tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Diskimi çıkarıyorum. Tekrar takıyorum. Fix diyorum. Evet.
Evet, gördüğünüz üzere şu an formatlıyor. Evet. Şu an işlem tamamlandı. U S B Fixer'den çıkıyoruz. Diskimiz hazır. Şimdi Checkra1n kurulum diski oluşturmak için Rufus programını kullanacağız. Rufus'u açıyoruz. Evet, benim kullandığım flash disk on altı gigabayt. Buna aslında ihtiyacınız yok. sekiz gigabayt da kullanabilirsiniz. Dosyamızı seçiyoruz. I S O dosyası. Aç dedik. Evet, yeni birim etiketini kendisi oluşturuyor. Onun dışında buradaki herhangi bir ayarla oynamıyoruz. Başlat diyoruz. Linux için kurulum diski oluşturacağı için bir uyarı veriyor. Biz evet diyoruz. Tamam diyoruz. Şu an yüklemeye başladı. Gördüğünüz üzere. Birkaç dakika bekleyeceğiz işlem tamamlanana kadar. Evet arkadaşlar, hazır dedi. Şu an diskimiz hazır. Kontrol etmek için şöyle bakabiliriz. Evet. Gördüğünüz üzere dosyalar hazır. Bundan sonra yapmanız gereken bilgisayarı yeniden başlatacaksınız. Ee, ben laptop kullandığım için F on iki ile boot menüye geliyorum. Bilgisayara, modele, markaya göre değişebilir. Ee, açılış menüsünden flash diskinizi seçip başlatırsanız Checkra1n çalışacaktır. Onun kullanımı ile ilgili videoda zaten kanalımda yüklenmiş durumda. Bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarsanız yardımcı olmaya gayret ederim. İyi günler.